Vaka sayısı üç yüz bini aştı. Bir günde en fazla can kaybı yaşandı. Rusya, koronavirüsle mücadelesini sürdürüyor. Ülkede vaka sayısı son yirmi dört saatte sekiz bin yedi yüz altmış dört kişi artarak üç yüz sekiz bin yedi yüz beşe yükseldi. Ölü sayısı ise yüz otuz beş kişi artarak sekiz bin yedi yüz altmış dörde çıktı. Ölü sayısında bir günde rekor artış yaşandı. Ancak vaka sayısı iki Mayıs'tan beri en düşük düzeye indi. Geçtiğimiz günlerde virüse yakalanan ve dün taburcu olan Rusya Başbakanı Mihail Mishustin, salgının daha istikrarlı bir döneme girdiğini belirtti.
Уверен, что вместе нам удастся победить эту инфекцию вернуться к привычной жизни.
Bölge yetkililerini uygulanan tedbirlerin kaldırılmasında dikkatli olmaya çağırdı. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin ise kentte vaka sayılarının hala çok yüksek olduğu uyarısında bulundu. Sobyanin ölüm oranlarının Nisan ayına göre arttığını da vurguladı. Moskova'da hastanelerin yoğun bakım bölümlerinde görev yapan doktorlar da izinsiz çalıştıklarını söylüyor. Bu uyarılara rağmen Moskova sokaklarındaki trafik ve insan yoğunluğu dikkat çekiyor. Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nde de vaka sayıları çok yüksek. Bölgenin Rusya'da virüsten en çok etkilenen yerler arasında olduğu belirtiliyor. Sibirya'da bir altın madeninde ise en az sekiz yüz altmış altı işçide virüs tespit edildi. Madene Sahra Hastanesi kuruldu. Rusya, halen Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünya genelinde en çok vakanın görüldüğü ikinci ülke konumunda.